Ömrün azabı.
Böyle ömrün azabı ölümden daha az mı?
Olmuyor, olmuyor. Konsantre ol, konsantre. Konsantre olsan değil tırnak cilahını dünyayı bile görmezsin. Bir kere düşün. Üç bey falcı karıyla anlaşıp seni kuraklığa karşı kurban etmek istiyorlar. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş olacaklar.
Ha, çirkin yaşamaktansa güzel ölsem olmaz mı ya? Hocam biraz ruj sürebilir miyim?
Ah.
Hem piyes icabına güzel olmam gerekiyor.
Hiç rolün içinde değilsin kızım. Ya bir kere düşün ya. Piyes senin üzerinde. Sen ölünce baban da efkar alıp mortuyu çeker diye düşünüyorlar. İşte baban da Adem iki bunun için çekti yavrum ya. Ama halk yine ille de Suna kurban edilsin diye diretmekte. Öyle değil mi İstem Efendi oğlum?
Öyle tabii canım, öyle ben zaten yapıyorum.
Medeniyet bunun neresinde hocam?
Üç büyük başbuğ Hakan'ı görmek isterler. Doğu Bey, Batı Bey, Güney Bey geldiler.
Gelsinler hele gelsinler. Senin repliğin ne ulan?
Medeniyet hocam.
Lan bu piyeste tam 120 adet medeniyet kelimesi var. Hepsinde gelinir mi?
Hocam, hocam, hocam. Sinirlenmeyin hocam. Yazık değil mi sinirlerinize?
Olmuyor çocuklar, rolü yaşayamıyorsunuz. Bir kere düşünün. Hepiniz cesur, vakur, heybetlisiniz. Orta Asyalısınız. Damarlarınızda asil bir kan var.
Hocam, B grubu asil kanlıdır.
Elbette.
O zaman A grubu kanlı.
Niye öyle diyorsun kardeş? Türkler hangi kan grubundan olurlarsa olsunlar asil kanı sahiptirler. Öyle değil mi hocam?
Aferin Efruz oğlum, aferin.
Tebrikler Efruz, tebrikler.
Ne diyordum? Bir kere hepiniz Orta Asyalısınız. Tepenizde Asya güneşi. Yaylalarda yaylıyorsunuz. Kımız içiyorsunuz. Kızım Suna, sen cengaver ve yiğit bir kızsın. Amazonsun. Saçlarını döker, ata binersin. At koşar, saçların rüzgarla dalgalanır. Bir ceylan görürsün, ok atarsın. Ural Altay Gölü'nün en güzel yıldızısın. Vicdan Efendi oğlum, sen neden gözlerini kırpıştırıyorsun?
Hocam! Dört tane giden ben Helipere bakarken Asya güneşi gözlerimi alıyordu ondan.
Aferin, aferin, hepiniz vicdanlı kadar yaşayın anı. Oğlum Demir, kıza sarılacağına beni dinlesene ya.
Hocam sadece sevgililer gibi olabilmek için konsantrasyon yapıyorduk ya biraz.
Evet, şimdi son sahne.
Son
Hocam. Torpil yine koltukta. Kızım Necla. Bekir Beyefendinin kızı lütfen kalkar mısınız? Hı?
Demir, beyhude korkun.
Demir, beyhude korkun. Uzaklarda arama, göğsünde senin okun.
Ve istemi giriyor, istemi giriyor, istemi giriyor. İki eli sizin omzunuzda dikiliyor. 15 yıl sonraki üniversitenin önüne dikecek Atatürk heykeli gibi. Doldur içine! Boşalt cümleni!
Demir! Suna senindir. Başlıyor artık akın. Bir daha görüşmek üzere vedalaşalım.
Oğlum kıza bakacağına lafını kullansana ya!
Denize varmak için. Denize varmak için her gün bir daha aşalım.
Kalbinizde kan olsun bu halkın sevgileri. İleri! Oğlum Demir, Suna ileri!
Perde, alkış, ses avrat!
Hocam ne taraftan çıkacağız?
Yan taraftan!
Gel gel şuradan çıkalım.
Üç büyük baş bu Hakan'ı görmek isterler. Doğu Bey, Batı Bey, Kuzey Bey geldi.
Ulan savaş bitti! Akınlar pay edildi! Suna verildi! Daha ne bok yemeye gelecektir ulan! Yürüyün dekorları getirin!
Evet dostlar, vakit Hitler vakti, yıl 33. Bizim iki delikanlı askerlik şubesinde. Vicdani, askeroğlu, mecburi hizmet şark hududu. Efruz, Firuz'un oğlu, zengin çocuğu. Bulur bir yolunu. Doktor raporu alır soluğu İstanbul Asker Şubesi'nde ve başlar askerliğe. Paşa yaver olma niyetinde.
Canım ben de öyle dedim zaten, beni dinlemiyorlar ki. <laughs>
Siz bu kadar güzel atı binmeyi nereden öğrendiniz?
Aa, Paşa babamdan.
Babanız kim?
Aslan Paşa.
Demek siz Aslan Paşa'nın kerimesi oluyorsunuz.
Hı hı.
İstanbul 2. Ordu Kumandanı.
Ta kendisi.
Aa, durun öyleyse sizi askeri tarihten imtihan edeyim.
Buyurun edin.
Ordular, hedefiniz Akdeniz ileri. Emrini kim verdi?
Atatürk.
Ha, siz öyle bilin.
İsmet Paşa mı?
Yok efendim.
Kazım Karabekir diyeceksiniz.
Ne münasebet.
Olamaz ama Atatürk olmalı. Hem bütün tarih kitaplarında böyle yazar.
Yazmasına yazar ama asıl emri veren kim?
Kim?
Amcam.
<laughs> Amcanız mı? <laughs>
Amcam tabii. Amcam o zaman Atatürk'ün emir subayı. Rahmetli ata o gün üzerinize afiyet biraz nezle. Emri yazılı olarak amcam veriyor. Oğlum Abdurrezzak al bu emri yüksek sesle ordulara tekrarla diyor.
Güleyim bari.
Ha? Siz istediğiniz kadar gülebilirsiniz ama tarihin kaydetmediği daha böyle nice ayrıntılar vardır.
<laughs> Çok espritüelsiniz Efruz Bey.
Sakın yanlış anlamayın. Ben bunu kendime tarihten bir şeref hissesi çıkarmak için söylemiyorum.
Aa, ya niçin söylediniz?
Oldum olasıya yaver yetiştiren bir aileden gelmiş olduğumu hatırlatmak için söyledim. Duyduğuma göre babanızın yaveri yakında terhis oluyormuş da.
Aa, çok direksiniz vallahi.
Babanız sizi kırmaz Perizat Hanım. Onun yerine beni tavsiye etseniz.
Düşünebilirim. Ama bonservis olarak ne göstereceğim?
Duyduğum kadarıyla babanız boş vakitlerinde bilardo oynamaktan hoşlanırmış. Bense tesadüfen İstanbul bilardo şampiyonuyum.
Cesaretinizi beğeniyorum.
Ben de size güveniyorum.
Öyleyse buyurun paşa babama gidelim.
Lütfen.
Aa, evet. Nerede kalmıştık?
Conk Bayırı'nın Cenubu Garbisinde 4. Kolordu alayının nasıl hücuma kalktığında kalmışsınız paşam.
Tamam. Bu sırada sol cenahtan Abdülmennan Bey'in kopçuları da Endah'ta geçtiler.
Evet paşam.
Piyadelerimiz bu sırada hasmın ön mevzilerini çoktan aşmış. Şimali garbi istikametinde ilerliyorlardı.
İsabet paşam.
Böylece başlayan hücum ikindi üzeri düşmanın kahirane hezimetiyle sona eriyordu.
Hayret paşam.
Ya. Buna ne dersin? Buna ne buyrulur?
Maharet paşam.
Pikelerin çok gelişti değil mi sayende?
Kabiliyet paşam.
Yıl 1935. Üniversite bitmiş, askerlik bitmiş. Tesadüf bu ya, iki ahbabın yolları aynı gazete ilanını okuyup aynı kapıda birleşir.
İlk gelen namzeti yollayın lütfen. Girin. Beri girin. Kapı açık, girin.
Çok
Oturun, oturun, oturun.
çok affedersiniz. Çok
Oturun, oturun.
teşekkür ederim, sağ olun.
Adınız?
Vicdan. İptidai, rüşti, idare fünunu affedersiniz birincilikle bitirdim efendim. Vatani görevimde gönüllü olarak şark hududunda ifade ettim efendim.
Sakin olun efendim, sakin olun, sakin.
Sakinim efendim, kumarım işletim, sefahetim yoktur. Pazarları bile çalışırım. Hiç değilse evdeki bozuk muslukları, masadır, saatleri tamir ederim. İlan buyurduğunuz sekreterliğe layık mıyım bilmiyorum ama benden daha ehil bir kimse varsa onun ekmeğini almak asla aklımdan geçmez efendim. Ama beni almak inayet ve teveccühünü gösterecek olursanız o zaman fedakarane, cansiperhane çalışırım. Allah Kanaatkar bir insan. Bir lokma bir hırka. Ne verseniz kabulüm. Aa, bakın politikadan da nefret ederim. Bir memur kendi başına siyasi muhakemelere başladı mı o memlekette anarşi çıkmış demektir. Allah bizi o günlerden korusun efendim. Amin efendim. Dedikodudan çalçenikten de hiç hoşlanmam. İş gönüller rahat olsun değil mi efendim? İnsan amirlerine ve yurduna faydalı biri olduğunu bir an için vicdanının köşesinde hissetsin. Yeter efendim yeter. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım efendim.
Bravo delikanlı. Seni işe alıyorum. Dosya memuru olarak. Aylık 350 lira.
Efendim. Aa, hiçbir olur yolu yok muydu acaba? Benim çok ihtiyacım var bu işe.
Ya alındınız.
Allah Allah.